Merhaba arkadaşlar. Bugün uzun süredir ders çekmiyordum. Çekeceğim dersin fragmanını sizlerle yayınlayacağım aslında arkadaşlar. Önümüzdeki günlerde. Öncelikle GitHub'da yazdım. GitHub'daki adresimize gidelim. github.com dılo abinin yeri. Pardon, 7 geldi. Bu 7 nereden geldi? Her seferinde 7 ekliyor. Şimdi açalım bakalım arkadaşlar. İnternet oldukça yavaş. Burada zaman zaman projeler paylaşacağım. Bunu arkadaşlar isterseniz daha önce bu framework'umuzu az buçuk tanıtmıştık ama Composer'lı olmayanlı ve gerçekten Composer dahil ederek birçok geliştirme getireceğim. Bugün isterseniz bir özelliğine sizlere değineceğim arkadaşlar. Burada direkt copy yapalım ve isterseniz burada masa üstünde herhangi bir klasör açalım. Klasörümüzün ismi ne olsun? Klasör ismi A olsun. Herhalde bir başka klasörümüz yok A adında. Benim arkadaşlar bilgisayarımda Git var, Node.js var. Onun için birazdan bir komut vereceğim. Node sizde de Git yüklü olması lazım. En üst kısma CMD yazıp, yani komut yazıp arkadaşlar buradan komut penceremizi açıyoruz. İstersen özellikler deyip yazı tipini biraz büyük gösterelim. En azından sizlerin görmeniz için. Burada arkadaşlar git clone yapıyorum arkadaşlar. Neyi? Az önceki oluşturduğumuz, yani kopyaladığımız linki artık ne yapacak artık arkadaşlar? Artık bunu klonlayacak. Klon ne demek? Kopyalayacak. Artık direkt buraya indirecek arkadaşlar. Bakalım. Ya da isterseniz hani eğer sizde zip yoksa clone download zip diyerek arkadaşlar bunu çok rahatlıkla bunu yapabileceksiniz. Şimdi bakın indirdi galiba. Şu anda başarılı, klasör başarılı ama tümüyle henüz olmadı. Retrieving. Retrieving ne demek arkadaşlar? Almak demek. Anlıyor. Receiving object. Receive aslında hem şey de demek. Yani fatura anlamında taşıyor. Cloning kopyalan into nerenin içine? PHP MVC Framework Composer'lı klasörüne. Şu anda %73, %84. Tamam arkadaşlar, %100. Dosyalar kontrol ediyor. Tamam. Artık bizim işimiz bitti arkadaşlar. İstersen buranın içine girelim. Burada arkadaşlar Burada ben ilerideki derslerde burada konsol oluşturdum. Ve şimdi konsol yardımıyla biz bir tane arkadaşlar controller oluşturacağız. Örnek bakın ana sayfa, ders, form ve main control var. Biz burada arkadaşlar ana sayfaya gidelim. Ana klasöre. Burada cmd yazıp arkadaşlar cmd yazıp bir burayı açıyoruz. Bundan sonra php console.console.php. Tabi bunu arkadaşlar deneme yapıyoruz. Örnek ben şu anda mesela eksi h yazdım. Rastgele bir şey yazdım. Bakın bana ne verecek? The command is wrong. Yani bu komut yanlıştır. Tabii ki arkadaşlar ben bunları komplesini ben yazdım. Bir konsol uygulaması nasıl yazabiliriz? Örnek php console log nokta pardon console.php eksi c control. Tabii ki siz bunları kendiniz veriyorsunuz. Atıyorum arkadaşlar ders nokta control kontrolüm oluşsun. İşte sonra da bir ekleyelim. Bakalım. Bakın created successful arkadaşlar. Bir bakalım artık app klasöründeki kontroller kısmında bakın ders kontrol bir oluşturmuş. İstersen bunu open Sublime Text ile bir açalım. Bakın arkadaşlar açtığımızda her şeyin hazır olduğunu görebiliyorsunuz. Bunu neden yaptım arkadaşlar? Bu kullanıcı namespace ve ne yazmak istemeyebilir. Class'ları ileride buraya çok use falan ister ekleyeceğim. O yüzden böyle bir de bunu yapma gereği duydum. Bir de arkadaşlar mesela model oluşturacağız. PHP aynı şekilde console log nokta burada eksi model. Bakın öbüründe C yaptık. Ama istersen ona ne diyelim? Ders arkadaşlar. Buna model diyelim. Mesela 1 diyelim. Bakalım. Bakın console.log şey yapılamadı. Tekrar yapalım. PHP console.console.php dosyamız. Tabii ki console PHP'nin arkadaşlar içinde kodlar var. Eksi m diyorum. Yani eksi m siz kendiniz burada belirliyorsunuz arkadaşlar. Ders diyorum. Model işte atıyorum bir. Bakalım başarılı olarak oluşturdu. Tabii ki modelimize bakalım arkadaşlar. Bakalım modelimizi de oluşturmuş mu? Bir bakalım. Ben size bunun arkadaşlar böyle böyle bir ders çekeceğim. Bu fragmanı diyelim. Gerçekten çok basit. Çok araştırma yapmıştım maalesef. Hiçbir kaynakta bulamadım. Türkçe kaynakta. Bakın oluşturulmuş ve dosya açtığımızda arkadaşlar bakın bu biraz daha farklı. Gördüğünüz gibi dosya oluşturulmuş ve use namespace'leri, crowd'ları, her şeyi yapmış. Sadece siz artık yapacaksın, buraya istenli yapmış. Burada da arkadaşlar Bunu mesela hani dosya açıp isterseniz bakabiliriz şimdiden. Bakın dosyayı açıp istersen şimdiden bakabiliriz. Konsol. Tabii ki ileride çok daha detaylı değineceğim arkadaşlar. Burada üstte arkadaşlar bakın bu komutları yazarak ve artık dolar arg1 ve arkadaşlar argüman sayısını da arg nokta c ile alabilirsiniz. Kaç tane argüman geliyor? Atıyorum mesela şu anda mesela bütün arkadaşlar yorum satırı haline getirilsin. Ben gelen var dump diyelim. Bakın var dump diyelim. Argümandan aklınıza gelsin argümanlar. Atalım arkadaşlar, bakalım nasıl bir şey alacağız. Nasıl bir çıktı alacağız. Bakın PHP diyorum. Console.log nokta pardon console.php mesela atıyorum arkadaşlar, burada deneme yazalım. İşte ders diyelim. İşte buraya da Dilo yazalım. Dilo abi yazalım. Bakalım Enter'a bastığımızda bakın sıra ilkini zaten dosyanın ismini veriyor. İşte sonrası deneme, bizim sırayla yazdığımız neyle artı parametreleri alabiliyoruz. Dikkatli, ben konsoldan bu yüzden arkadaşlar artık atıyorum. Mesela benim zaten argüman diyelim, argüman. Burada atıyorum sıfırıncı benim script ismimi çalıştırır. Birincisi istersen işte şöyle bir şey de yapabilirsin. Mesela ben nasıl yaptım arkadaşlar? Ben burada dikkat ederseniz işte argümanlardan birincisi eksi c ise kontrol oluşturdum. İşte eksi m ise model oluşturdum. Tabi onun içinde dosya oluşturmak ve yazma komutları da var. Böyle bir ders belki çekebiliriz arkadaşlar. İsteğiniz olursa. En azından kendi artisanınızı nasıl yazabilirsiniz onu öğrenmiş olursunuz arkadaşlar. Ctrl S clear system yazalım. Burada PHP console.php yazalım. Eksi mesela C bir kontrol oluşturalım. ABC isminde bir kontrol oluşturalım. Bakın ne oldu arkadaşlar? Gönderdiğimiz parametrelere tek tek görebiliyoruz. Artık tamamen ne yapabilirsiniz arkadaşlar? Tamamen ondan sonra kaçıncı argüman neyle neyi yapmak isterseniz artık ondan sonra artık çeşitli teknikler yapabilirsiniz. Yani benim bir tane array değişkenim geliyor. Bu da argümanlardan geliyor arkadaşlar. Artık istersen işte bunun indislerine göre çeşitli komutlar yapabilirsiniz. PHP'de bir konsol uygulaması böyle yapabilirsiniz. Ctrl S yapalım. Bakın arkadaşlar, ABC isminde bir tane kontrol oluşturduğunu görebiliriz.
Pardon, şurada herhangi bir hata mı var? Bir komutumu verelim bakalım. PHP console console.php -c işte ABC. Şimdi bazıları düşünebilir, bu kadar niye saçmalıyor ki? Yani niye komut sistem bir kontrol oluşturuyor? Şimdi arkadaşlar, mesela sistem genişledikçe 105, 6 ya da 4 tane 100 kullanabilirsiniz bir kontrolda. Kullanıcı onu yaptırtmak gerçekten, yani framework'u kullanan kullanıcıya onu yaptırmak son derece, yani kullanıcıyı kaçırır gerçekten. Mesela Laravel'de de artisan vardı. PHP artisan make control, işte kontrol yazarsın. Bir bakalım. Bakın, created successful, başarılı olarak oluşturdu. Bir bakalım ABC. Bakın gerçekten ABC kontrolü oluşturmuş. Open with Sublime Text. Bakın new use namespace'inde buraya yazmış. O tamamen size kalmış arkadaşlar. Artık böyle bir şey. Umarım anlaşılmıştır. İsterseniz böyle bir ders çekebiliriz. Ama yine bence de anlaşılmıştır. Neden bu dersi çektim arkadaşlar? Bilenler için PHP artisan komutları vardır. PHP artisan mesela make controller, işte artıyorum, buraya kontrol yazar. Buraya kontrol yazar. Böyle bir şey arkadaşlar. PHP'de aşağı yukarı kendiniz nasıl yazabilirsiniz? En azından onu görmüş olduk. Yapabileceğimiz tek şey arkadaşlar aslında şöyle. Neredeydi? Bu satır yazmak arkadaşlar. Bunları yazmak. Ve ondan sonra gelen burada artık bu değişkenden standart olarak geliyor arkadaşlar. Bu değişkenden gelen parametreleri takip ederek işte artık ne yapmak istiyorsanız tamamen size kalmış. Ondan sonra isterseniz bir başka uygulamada yapabiliriz. Konsoldan, yani bunu niçin? Kendi artisanınızı oluşturmak için bir nevi onun için göstermiş olduk. Kendinize iyi bakınız arkadaşlar. Zamanım olmadığı için aslında kısmet olduğunda arkadaşlar bir framework'umuzu birçok şey ekledim. Blade ekledim. Laravel'deki Blade sistemini ekledim. Birçok şey ekledim arkadaşlar. 100 falan namespace. Gerçekten başka şeyler. Composer dahil ettim. Bağımlılıkları hemen silebileceksiniz, ekleyebileceksiniz framework'ta. İsterseniz deneyebilirsiniz arkadaşlar. Her yani burada mesela burada gelelim. Burada istersem komut sisteminde bir yazılım cmd burada Composer arkadaşlar require deyip artık burada istediğiniz paketin ismini yazarak mesela Bak işte geliştirici mesela netmail diye bir diye atıyorum. Geliştiricisi bir bağımlılık ekleyebilirsiniz projemize. Böylece kontrolden çağırmanız yeterli. Tüm bunları arkadaşlar nasıl ekleyebiliriz, nasıl kullanabiliriz? Bunu tüm frameworklar kullanıyor arkadaşlar. Bu altyapıyı bunlar nasıl yapılır hepsini göstereceğim. Ama şimdilik buraya kalsın. Bu bir fragman olsun bu ders. Geniş zamanda, yani bu ders 45 bir saat sürecek. 10 dersinde hep birlikte öğreniriz. Şimdilik kendinize iyi bakınız.